Tesettürün vücutta örtülmesi gereken yerleri örtmesidir. Binaenaleyh avret mahalli dediğimiz gösterilmesi, yabancılara teşhir edilmesi yasak olan yerlerin örtülmesi gerekir. Kadınlarda da erkeklerde de avret dediğimiz başkalarına gösterilmesi yasak olan yerlerin örtülmesi Allah'ın emridir. Öncelikle bunun yerine getirilmesi lazım. Binaenaleyh örtünme bedenin, tenin, çıplak vücudun bir bezle kapatılmasıdır. Bunun bir takım olmazsa olmaz şartları vardır. Birincisi, tesettürün kişiyi koruyucu ve teşhir etmeyici vasıfta olması gerekir. Yani